Endoskopi kimlere uygulanıyor?
Endoskopi şimdi rahatsızlığa göre değişiyor. Diyelim ki üst sindirim sistemi kanamalarında ya da yemek yerken yutmada zorluk çekenlere bizim kullandığımız özofagogastroduodenoskopi dediğimiz şeyi işte üst sindirim sistemi kanamalarında, yutma güçlüğü olan insanlarda, şişkinlik olanlarda, ayrıca reflü şikayeti olanlarda, yemek yiyip de ağzına gelen insanlarda ya da mide kanamalarında endoskopi yapıyoruz. Ayrıca sebebi belli olmayan kansızlıklarda yine aynı şekilde endoskopi ile bunun teşhisini koyuyoruz. Ayrıca akalazya dediğimiz ya da yemek borusunun fıtıklarında da yine endoskopi yapıyoruz. Endoskopiyi biz iki türlü yapıyoruz. Yani bir, tanı amaçlı yapıyoruz. Kanser var mı yok mu? Ya da şahsın şişkinliğinin, yutma güçlüğünün, kanamasının ya da bu göğsünde yanmanın, hatta diyelim ki sık sık sinüzit olmanın, bunun yanında nefes darlığının, astımın, bunlar yani buralarda mutlaka endoskopi yapıyoruz çünkü eğer reflü varsa şahısta bunları da akla getirmek lazım.
Bayram Hocam, bizde şöyle bir, <clears throat> tabii siz yıllardır bu işi yapıyorsunuz, çok başınıza gelmiştir. Bizde şöyle bir alışkanlık var. Doktora gitmeye korkuyoruz. Bir, ya aman bir hastalık mı çıkar falan. Ne zaman ki iyice hastalanıyoruz, artık acılar, ağrılar dayanılmaz hale geliyor, ondan sonra doktora başvuruyoruz. Bunun daha öncesini elbette tavsiye eder misiniz?
Şimdi Hasan Bey, bizim yetiştirilme tarzımızı siz bilirsiniz. Halk, güzel, sevgili halkımız da biliyorlar. Bir çocuğu eğitirken, büyütürken diyoruz ki kızdığımızda bak seni doktora götürürüm ha. Ya Rabbi, şimdi bizim kafamıza bu cümle yerleştiği zaman herkes doktora gitmekten korkuyor ondan sonra.
Öyle ya.
Yani korkulacak bir şey değil aslında. Bu felsefeyi bir defa ortadan kaldırmak lazım. Yani doktor korkulacak bir insan değildir. Doktor yardımcı, bilakis yardımcı olacak şeydir.
Bilakis gidilmesi gereken.
Benim de en çok vurguladığım nokta şey şu. Yani hastalıktan korkmayın. Hatta ben kanser haftalarında kanserle ilgili bilgi verdiğim zaman şunu söylüyorum. Kanser olmaktan korkmayın ama geç kalmaktan korkun.
Geç kalmamak için de önce doktora gitmek lazım.
Şunu söyleyebilir miyiz Bayram Hocam? Biraz önce dediniz ya işte endoskopi hangi hallerde uygulanıyor, kimlere uygulanıyor? İşte saydınız şu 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 belirtiler olursa bunu uyguluyoruz.
Evet.
Vatandaşa şunu der misiniz? Bu belirtilerden herhangi biri olursa hemen gelip endoskopi, çünkü artık teknoloji gelişti. Her imkanlar var Allah'a şükür. Gelip endoskopi olun der misiniz?
Ya endoskopi korkulacak bir şey değildir bir defa. Onu söyleyeyim. Yani şahıs geliyor, bu hortum mu kullanacaksın? Ya bu hortum değil, bu tanı aracıdır. Bu size sizin hastalığınızı teşhis edecek bir araçtır. Dolayısıyla yani bu bir defa ön yargıyı bırakmak lazım. Bizim en önemli şeyimiz şu burada. Erken tanı, erken teşhis. Özellikle de kanser vakalarında ya da kanama vakalarında oluyor. Adam devamlı kan kaybediyor. Orada endoskopi yapıyorsun, kanama yerini görüyorsun ve oraya müdahale ediyorsunuz. Mutlak surette yani
Hocam şu anda da ekranda sizin bir operasyon herhalde gözüküyor.
evet, bu bizim bir endoskopi vakamız. Evet, görüyorsunuz. Yemek borusunun şimdi midenin son kısmındayız. Artık 12 parmak bağırsağına yakın bir bölgedeyiz.
Güzel bir imkan hocam.
Evet. Evet, soracağınız varsa.
Var hocam.